Arkadaşlar herkese merhabalar. Başlıktan da anlayacağınız üzere sekiz yıl sonra tekrardan Metin ikiye başlıyorum. Şu anda başlamış bulundum. Hatta app'imi de çektim. Ee, daha öncesinde küçük bir hani hem kendimden bahsedeyim hem de Metin iki geçmişimde biraz bahsedeyim. Normalde iki bin sekizin başlarında başladım ama kendi hesabımı açmadım. Kuzenim var Emre. O da başlamayı düşünüyor hatta şu an. Onda Metin iki hasreti fazla olduğu için, e, o da başlamayı düşünüyor. E, iki bin sekizde işte başladık. O yani şey zamanı ben az çok hatırlıyorum. İlk daha Alesta kurulmadan Türkiye Mörkiye mevzularını hatırlıyorum. Ama ilk işte Alesta'dır, Tuva'dır, sonra Asena'dır. Hani oralarda zaten kuzenim oynuyordu ama ben kendi hesabımı iki bin sekizin Eylül'ünde Anatolia son server'da şu an yaptığım gibi yani Dolunay server şu an son server dedim burada başlayayım. Aynı o stil Anatolia'da açmıştım ve Anatolia'da iki bin sekizin işte Eylül'ünden hatta gününü bile hatırlıyorum. Ee, Kurban Bayramı'ydı. Yanlış hatırlıyorum. Aynen aynen. Kurban Bayramı mıydı? Yani Ekim'de olabilir. Yani iki bin sekizin daha işte Kurban Bayramı öyle düşünün. Arkadaşlar internet kafeye gitti. Hatta ben sevmiyordum aslında Metin ikiyi. Eskiden FIFA tarzı oyunlar oynandığı için kuzenim de bunu oynardı. Benim evde bilgisayar yoktu ki dört yıl öncesi yani, yani dört yıl öncesine kadar yine bilgisayar yoktu. Ben de şikayet ederdim hani ablama falan ki e, işte şey oynayalım falan gibisinden. Hani FIFA'yı en azından karşılıklı ilk yarı o oynar, ikinci yarı ben oynarım ya da bir maç o atar, bir maç ben atarım ama Metin iki'de öyle bir mevzu yok. Uzun bir oyun. Hani bilmiyorsun. E, yani hep FIFA tarzı oyunlara hani anlık oyunlara alışmışsın. İlk başta şikayet ederdim. Sonradan biz de müptezel olduk yani öyle söyleyeyim. İşte iki bin sekizden iki bin on üçe, iki bin on üçün bu aylarıydı hatta yüz beş güncellemesi geldiğinde, e, bırakmıştım. Sonra World of Tanks'a geçtim. World of Tanks'ı sekiz yıldır aktif olarak oynuyorum. Hani kalıcı asıl Metin iki tarzı oynadığım ana oyunu World of Tanks oldu. World of Tanks'ı da iki yıldır yayınını yapıyorum Twitch'te. Yani YouTube'a da öyle kendi çapımda videolar çekiyorum. E, Metin iki ile hani P P'sini falan da zaten çok seven biri değilim. Çünkü şu da var. Yani bu oyunu aslında geliştiren şey, e, oyunu öğretme anlamında e, P P'ler olmasaydı bu oyun bu kadar da zamanla hype'lanmazdı. Yani bu oyunun gerçek oyuncu kitlesi P P oynardı ve şu P P şu mantıkta oynardı. Hani kimse kusuruma şeyime bakmasın. Ben biraz olduğu gibi objektif, e, bazı şeyleri sö- söylüyorum. E, mesela Metin iki'de eskiden işte bir item yakardık. İşte örneğin artı dokuza Triton denedik falan. İşte tüm para T bitti. Derdik ki bir hafta girelim P P'de takılalım. Bir keyfimiz yerine gelsin. Sonra bir hafta heyecanla girerdik. Bir de P P'ler oyunu öğretti. Yani oyunun test sunucusu gibi bir şey oldu. Çünkü o zaman oyuna para yatırma kültürü yok. Yaş sıkıntısı var. İşte E, şimdiki gibi kredi kartı imkanı, paparadır, bu tarz şeyler, inin aldır, bu tarz şeylerin hiçbiri yok. Sadece telefondan kontrolle ya da bir babanın kredi kartı ya da tanıdığın ki kimse de kredi kartı bile o kadar yaygın değildi. Bir de online oyun kültürü çok azdı. İnternet kafedir, şeydir, internet hızıdır, bu tarz şeyler çok azdı. Herkesin evinde bilgisayarda oluyor. Bir kültür yok kısacası. Ama şimdi rahat yani şu an on dört yaşındaki çocuk bile ayda üç yüz dört yüz lira rahat yatırabilir. Yani öyle söyleyeyim. Çünkü e, para yatırma şeyi kolaylaştı ve kültür oluştu diyeceğim gibi. İşte e, Anatolia serverında oynadık. Sonra hepsi, herkesi ben oraya toplamıştım. Kuzenimi, yanındaki arkadaşlarımı falan filan. E, boşta oynamadık öyle söyleyeyim. Hani öyle kırk elli level takı, takılmadık. Yani on on iki tane çar vardı her karakterden. Ana çarlarımız seksen doksan. Hatta bir arkadaşım doksan dokuz leveldi Minerva diye. Belki Anatolia'da olanlar hani nostalji olsun, vay be desin diye söylüyorum. doksan dokuz Minerva. Ben Evil Wizard ki aynı isimle açtım. Ee, asıl çarım kendi açtım. Sonradan kuzenim oynuyordu onu. Oğuz dört O diye bir bedensel savaşçı vardı. İşte şamanlar vardı. İkişer tane. Şey, birer tane. İkisinden de. Öyle bizim arkadaşta Sukiye diye bir ninja vardı. seksen üç mü seksen beş mi level öyle bir şeydi. Öyle mevzular oldu. Ha işte yani oyunun potansiyeli hala yüksek. Biraz böyle baktım, böyle yayınlara falan baktım, YouTube'dan videolara baktım. Yani oyunda hala sıkıntılar mevcut. Bot iki bin onda başlamıştı. Easy Metin iki diye bir saçmalıkla e, hala devam ediyor ve herhangi bir engel ya da bir şey olduğunu e, anlamadım. Yok zaten. Görmedim yani demek istediğim. E, bir de geçen cheat blocker, chat blocker mevzusu çıktı. Bayağı kişi mağdur olmuş falan filan. İnşallah eninde sonunda biz de ona yakalanacağız yani bir şekilde ama hani emin olun hiçbir oyunda hile kullanan biri değilim. Ben Metin ikide sadece bir yıl kullandım. O da neden? Arkadaş internet kafeye gidiyorsun. Bir saat maça, masa açtırıyorsun. Eskiden Metin iki auto patcher vardı. Şöylemesine böyle üstten dikdörtgen şeklinde düşünün. Dikey bir dikdörtgen düşünün. Ee, üç megabit internet olan bir internet kafede oyun oynuyorsun. Her gün neredeyse güncelleme geliyordu. Güncelleme yapmak zaten yarım saat sürüyor. Yani az geliyor diye güncelleme. Şimdiki gibi düşünmüyorum. Hani üç yüz megabit geliyor ama iki megabit internet hızım var. Yani yarım saat kırk beş dakika ona şey yapıyorsun. Oyuna girdim diyorsun. Ya aga birinci köyden ikinci köye gitmek zaten kırk dakika. Ama biz işte iki bin dokuzun sonlarına doğru art dokuz kanlı kılıç ve sersemletmeli bir kolye mi, yani kolyeyi aldığımızda oyunun tadını o zaman almaya başladık ve sadece o hız hilesini orada kullanmayı kesmiştik. Yani ben bunu da bak açık ve dobra net bir şekilde söylüyorum ve hiç bu oyunda World of Tanks'ta da olsun, C S'de de olsun, hani ben hiçbir oyunda hile kullanmayı sevmem. Çünkü yani yapım bu, öyle söyleyeyim. Yani nasıl desem, sevmiyorum yani. Gerçekten hani burada hile ya da bot mevzusu açan hani olur şimdi yayınları da açacağım için. Hani arkadaşlar küfür yersiniz, baştan söyleyeyim. Ağır küfür yersiniz. Bak sağlam ağır küfür yersiniz yani. Psikolojiniz bozulur, incinebilirsiniz yani. Onun için baştan bunları söylüyorum. Bana bu tarz şeylerle kesinlikle gelmeyin. Şimdi neyse geçelim Metin iki kısmına. Şey kısmını bitirdik. Az çok beni tanıdınız. Bu arada Antalya'da yaşıyorum. Ankara fizikte okuyorum ama fiziği bıraktım sayılır. Burada da Akdeniz Üniversitesi'nde bilgisayar programcılığına başladım. Yarı dönem bitti işte. Yani yazılımla alakalıyım, öyle söyleyeyim. Koddur, moddur, o tarz şeyler. Yani tabii amatörüz, o kadar şey değiliz. Ee, bakalım duruma göre bir şeyler yapacağız. Ee, şunu da söyleyeyim. Metin iki kısmına geçelim. Dediğim gibi Metin ikiye ben geçen sene başladım. Belki dememişimdir. Birkaç video denemesi yaptığım için aklımda o kalmış olabilir. Ee, A M D F X hatası veriyor. Yani ekran titreme hatası. Bunun çözümünü bilen varsa, ya ki yokmuş galiba, kronik bir rahatsızlıkmış. Yani uyumluluk sorunu var. Yani Metin ikinin bunu ona adapte etmesi lazım ama maalesef Metin iki yönetimi öyle bir şey yapacağını zannetmiyorum. Artık gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz. Duruma göre artık Ryzen'dir, Intel'dir. Zaten benim işten dolayı, okulumdan dolayı geçmem lazım da. Şu anda geçemem ama öyle söyleyeyim. Duruma göre geçeceğiz. Bilenler varsa da yazarsa garanti bir çözüm olarak. Çünkü çoğu YouTube videosunda baktım yokmuş. Ee, varsa da dediğim gibi söylerse güzel olur. Şimdi geçelim. Tamamdır arkadaşlar. Şeyden gir çık yapınca düzeldi. Verelim S P'ye. Oo, bayağı bir mevzu gelmiş. Gerçek görsel olarak gelmiş. Hareket hızı vesairemiz var. Aa, az önce şeyler düşmüş. Benim şeyler mi kapalı? Bir dakika. Bir dakika. Vallahi kusura bakma. Bayağıdır alakam olmadığı için. Yok. Eşyaları gizli ve isim fare üzerinden eşyaları gösterme. Efekti gizli sadece, aynen. Şöyle yaptığımız zaman şimdi keselim aga. Şimdi keselim. Bakalım durumlar ne? Görevimiz neydi bizim? Av görevi. Daha başlamadık gerçi. Level olmamız lazım. Şimdi hızlı kasılacaktır. Aynen.
Çarı ben bir beş yapayım. Skillini de alayım. Becerisini de alayım. Sonra tekrar videoya gideyim. Şimdi geldik. Büyülü silahı alalım. beş level olduk. Evet. Neye vereceğiz? Tabii ki de büyülü silahı. Hepsini büyülü keskinliğe verelim. Ee, başka bir şey şu anlık vermeye gerek yok. Bize zaten gerekli olan şey bu. Şöyle yapalım. F bire de basalım. Şurada bir kaybolsun. Şunu şöyle aldık mı? Bunu da şöyle şöyle mesela koyduk şimdilik. Tamamdır. Şimdi ben bir görevleri yapayım. Sonra on level olduğunda şu çırak sandığını açarken tekrar videoya gireyim. Evet arkadaşlar. on level olduk. Şimdi at şunları ya. Sadece büyükler kalsın ve ortalar kalsın. Küçüklerde şey sıkıntı değil. Şöyle şöyle tamamdır. Hemen şunu bir açalım. Bir arkadaş da, bir iki arkadaş da yere mere item attıydı, onlardan sattık, biraz para yaptık. Şunları şöyle alalım. Okunabiliyor mu? Hala okunabiliyor. yirmi bin mi istiyor? Ee, şöyle koyalım şunları. Şöyle alta doğru. İyi güzel. Bunu yine en arkaya alalım. Bu da burada dursun. Kurt postu falan şu anlık bir şey değil. Şimdi biz ne yapacağız? Tabii ki de bir artı altı ya da artı beş falan böyle bir set, met o tarz bir şey dizebilirsek çok iyi olur. Elimizdeki silahta bir şey yok. Zırh satıcısı ha şuradaydı. Zırh satıcısından bir iki parça bir şey alalım. Artı sıfır, bir, iki, üç, üç, bir, iki, üç. Zırhımız artı üç. <clears throat> Zırhımız artı üç. Ondan da üç tane alalım. Hatta dört tane alalım. Başka da bir şey var mı? Başka da bir şey yok. Satıcıda da zaten şey var. Kolye, küpe falan, onları da oradan alıyor. Silah satıcısından e, şey tarzı bir şey almaya gerek var mı ki acaba ya? on beş lira bitmiş, beş lira bitmiş. iki üç tane de bundan alalım. Ben daha sonra tekrar düştü. Tamamdır. Sırayla bunlara ateş edelim. Bakalım bir şey olacak mı? Şimdi şöyle, şurada şöyle. Hepsi artı sıfır. Artı dört bile olsa bize yeter. Şöyle çat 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 çat. Hızlıca hızlıca. Şöyle bir yapalım.
Artı bir. Hepsi artı bir oldu. Artı iki. Artı iki. Artı iki. Artı iki. Artı üç. Yok oldu. Geçti. Bu da geçti. Hadi şöyle dört beş olsun, bir tanesi yeter ya. İki tanesi beşe geçerse bir tane artı altıya denir. Çok güzel yanacak. beşli on. Evet. Bu da geçti. Yok oldu. Hadi birini artı altı yap. Çok güzel. İki tane artı altı olursa karımıza yedi sayı safrası dursun. Dursun. Olmadı dokuza falan ileride deneriz. Şimdi şimdi mevzu silah. Zırhtan yana o kadar şeyimiz yok. Önce şunu bir şimdi yerine geçiyorsun. dörtte ya da çünkü onun artı dördündense bunun artı üçü bile fazla verir. Seviye farkı var. otuz altıya kırk. Çok güzel. Çok güzel. O silahın olmaması gerçekten yani yeni başlayanlar için büyük bir sıkıntı. Niye böyle bir şey yaptılar bilmiyorum. C H'de üç C H var. Bari standart C H, dört C H yapsalarmış. Niye böyle bir şey yaptılarsa artık. Evet. Artı beş. Artı beş. Yok oldu. Ver bir tane. Ver bir tane artı altı. Çok güzel. O dursun. Yani şey olarak, set olarak şey yaparız. Bunları da dört yapsam. Hatta şöyle hiç uğraşmayak ya. Belki direkt dörde kadar çat çat geçer. Tek tek yapmak zor oluyor. Tamamdır. Bunu da dört yapsak. Şu artı sıfır artı bir de yaktı. Şöyle ikili gidelim.
iki, artı üç, artı dört, artı dört, artı beş. Hadi bu beş olsun da bizi kurtar. Çok güzel. Denemeyeceğim hiç. Riske atmayacağım. Şunu deneyelim. Artı. Aa, yeterli yank yok. Dursun, bunları artı altıya da şeye deneriz ileride. Baba bunu at. Bunu at. Bunu da at. Bunu da at. Şimdi sır satıcısından şey. Şimdilik şöyle artı sıfır küpe. Bir de ayakkabı alalım. Bunları artı bire atarız herhalde. Değil mi? Sonra duruma göre. Ya burada önemli olan şu. Kaç? dört K yetiyor mu? Ya burada da yakmazsın ya. Al. Yok artık. Ben bir tane alalım da. Tamamdır. Bunları da takalım. Şimdilik böyle bir dursun. Eksik neyimiz var? Hatta şöyle yapabiliriz ya. Ya para etmez ki. Gayet lan. At bana ya. otuz kaymış. Şey, otuz yapmış. Artı altı, bu da artı altı. Bu dursun. Dursun. Yine para olmadı gerçi. Bir tık basmam lazım aga ya. Hızdan kazanalım. Tamamdır ya. Şimdilik böyle. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar. Ekstra bir şey, ekstra bir şeyimiz yok zaten. Baktığımız zaman. Ee, skillini aldık, şeyini açtık. Böyle ıvır zıvır biraz ezik bir video oldu. Yani bir de uzun süre oynamamanın bir etkisi var. Yani şu an ne yapacağım, ne edeceğim, yani onu bile bilmiyorum. İşte birazcık app'imiz var. dört yüz app desen işte üç yüz doksan sekiz app'imiz var. Onunla bir bakalım, mantıklı bir şeyler varsa onları alacağım. Olmadı yayına da geçebilirim. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yavaş yavaş Metin iki mantığı oturacak. Yani şu an biraz acemiyim. Yani dediğim gibi sekiz yıl az bir zaman değil. Bir de üstte video çekmeye çalışınca böyle bir sıkıntı oluyor. Zaten açıklama kısmına Discord linkini de eklerim. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Twitch kanalımda mevcut. Oradan zaten bundan sonra canlı yayın ıvır zıvır oradan olacak. Neyse arkadaşlar, uzatmayalım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.